Evet, merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Kızlar bugün Viyana'da son gezimiz ama baya bir vlog çektim. <laughs> Bunları zaten size tek tek izlemişsinizdir. Kaç hafta vlog izlersiniz artık. Ne yapayım kız, dayanamıyorum. Bugün de pazara gideceğim. Pazarı size çekmeyeyim mi, değil mi? Yani o muhteşem pazarı, o salatalık neyimi alacağım, yeşillik alacağım. Tabii ki de size çekeceğim değil mi? Başka ne yapacağım ya? Bu arada her şeyden önce çok çok teşekkür ediyorum. O güzel yorumlarınız, o güzel dilekleriniz için o kadar güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hepinize kalp bırakıyorum biliyorsunuz. Böyle bir outfitimi de göstereyim. Şimdi eşim dışarıda desem ki beni göster. Aha şuradan gösteriyor. Kıskanıyor yazık, çaktırmayın. Neyse hadi bakalım şöyle bir baştan sona göstereyim. Şöyle siyah bir takımımı giydim. Bunu görmüştünüz üzerimde. Şöyle yeşil bir kısa kol tişört gibi bir şey giydim. Üzerine de ceket. Aha oldunuz şık bir bayan. Ayakkabılarımı da göstereyim. Durun kız. Gösteremedim. Heh. Şunları Primark'tan almıştım. Göstermiştim. Hadi gidelim bakalım kızlar. Neler yapacağız hani, değil mi? Hı. Şöyle biraz da süzüleyim de öyle gidelim. <laughs> Hadi gidelim. Şöyle gözlüklerimi de size göstereyim. Bunları bana Sümeyye almıştı, Simiş kızım. Geçen Primark'ta 3 euroya almış. Aslında ben böyle büyük gözlükleri çok seviyorum. Bilmiyorum, kendime de yakıştırıyorum. Şunların böyle büyük çerçeveli kahverenkli vardı kızlar. Onları kaybetmişler ya. Çaldılar mı, ne yaptılar? Neyse. <laughs> Karşıyı göstereyim de bakın eşimle Azat benim. Azat da karşıda, tabii arasında adam var, yürüyor yazık. Çaktırmayın. Bu arada eşim gerçekten kameralara <laughs> biraz alıştı. Ama sanki şu an yüzünü kapatıyor. <laughs> Geçen bana demişti ya seni mahkemeye veririm. Bensiz, izinsiz video çekiyorsun diye.
Çektin mi yine beni?
Yok, az bir şey çektim. Ben seni ne yapacağım adam, ben oğlumu çekiyorum değil mi? Kim verdi sana Luça?
Ne?
Babiş mi verdi? Neyse bir tane küçücük Luça alabiliriz. Hadi kızlar pazara gidelim. Ha? Azat yine arkadaşlarını gördü değil mi Azat? Neredeymiş havhavlar? Ya küçük havhavlar oynuyormuş, Azat da onlara havlıyor. Ha Azat?
Ey bebek. Azat bebek.
Ya Azat oyun oynuyorlar. Hadi gel. Hadi gel gidelim Azat'ım. Şöyle. Peynir de alacağım. Cam peyniri unutmayalım.
Vay.
Dur o salatalıklar burada herhalde. Ama dur şu tarafa da bakalım öyle her yere. Çünkü öbür tarafta da yok. Azat kiraz alalım mı? Bak şurada maydanozdan dereotu da güzel görünüyormuş. Neyse her yerden bir şeyler alalım. Can. Aynen. Şunu alalım. Bir de dereotu da alalım. Kayısı alalım mı sana Azat?
Ben istiyor musun oğlum?
He al biraz kayısı. Azat onu wir sind nicht von hier leider. Sen de zencefil alalım kızlar, pazardaki güzel görünüyor. Bir de şunu da alalım Can. Gitti mi adam?
Böyle Marileyla.
Ha. Bir bakın orada dere falan mı var? Aa şu domateslerden alalım aşkım. Şundan al, poşet versene. Şunlardan seç bize.
Kaç tane?
Al 5-6 tane. Bunların tadı çok güzel. Al. Vallahi çok güzeller. Ama size kurban.
Tamam yeter yeter.
Kaç tane aldın?
Dört.
Aa, 4 az mı? Besleme oh. Sonra da salatalık alalım değil mi Azad'ım? Yok.
Şaka yok.
Bakın şöyle. <laughs> Taptazeler kızlar. Bunları her geldiğimde alıyorum pazardan. Çünkü bizim orada yok böyle taptazecik. Değil mi oğlum? Ben zaten incelerini seviyorum. Ah. Herhalde indirdiğimi geri aldım. Şöyle. Neyse babiş canı oradan alırız. Değil mi Azad'ım? Babiş geliyor. Azat babiş geliyor. Çilekler var. Kiraz. Oo. Muhteşem. Değil mi Azat? Değil mi Azat? Azat dur. Ha, şunlardan. Ben seviyorum şu kepekli mi? Ne diyorsunuz onlara?
Köpekli.
<laughs> Şundan bize 2-3 tane al.
Bak.
Fazla değil zaten bir ben yiyorum. 3 tane al şu büyük kırmızı elmalardan. Değil mi Azat'ım? Bunları yemiştik. Çok sevdiydik.
Hangi elma?
Kıpkırmızı olsun. Evet. Şimdi Vitke'nin şeyi. Neydi onun? Pamuk Prenses. Sen zehir katmazsan içine can.
Kızlar patlıcan almayacaktım aslında ama dayanamadım. O kadar güzeller ki pırıl pırıl parlıyorlar ve çok sağlıklı görünüyorlar.
Elma da he.
Evet, alırım, güzel etli patlıcanlı yemek yaparım. Çok seviyorum çünkü ben patlıcan yemeğini. Azadım da kayısı yiyor. Zeytin çekirdeğini, her şey tükürüyor artık. Evet kızlar, şu üzümden de alırız. Eskiden biz küçükken böyle eşeklerle yaşlı bir amca getirirdi Nevşehir üzümleri diye. Şu beyazdan, bu siyahtan. Her zaman alırdık ve çok lezzetlilerdi. Al can.
Ne demek ki?
Al. Gerçekten üzümleri muhteşem. Çok güzel görünüyorlar. Azat dur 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 dur.
Bunlar taze gelenler.
Dur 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 dur. Al şunu alalım. Bir tane daha alalım, tamam yeriz. Şu siyah. Evet, şunu alalım. Dur sana vereceğim, al.
Başka?
Tamam, yeter o kadar. Evet.
Diese Oliven, das kommt aus Griechenland.
Aa, griechische.
Ja.
Aha, zeytin var.
Mhm.
Ich glaube, das
<laughs>
Niye mi ki? Çok güzel değil mi?
Türkei.
Ne?
Das ist aus Türkei.
Güzel von Türkei.
Ay, kırma zeytini.
Ja. Und das von Syrien.
Aa, mesela.
Alle drei.
Şunlar da güzel görünüyor baharat.
Das ist scharf, das ist ohne scharf. Also Salat, sag mal, Salat Oliven, ja?
Salat. Aha, dann nehmen wir von dieser bisschen so 200 Gramm so. Ah, kleine Box, genau.
Bunlarla karıştıraydım içine.
Onu da ekstra. Und so eine kleine Box von der Schwarze nehmen wir auch.
Ja. Biz 200, 200 Gramm.
Kızlar, ben yine peynircime geldim. Du kannst Hallo sagen zu YouTube, weil ich mache.
Hallo, assalamu alaikum.
<laughs>
Sind Sie aus Türkei, oder?
Ya Türkei.
Ja, Türkei.
Ben her geldiğimde Viyana'da buradan peynir alıyorum ve tadı çok güzel.
Aber wo aus Türkei? Wo aus Türkei?
Gerçekten de Rümeysa bana hep postayla da yolluyor kızlar peynir bitince.
Aksaray.
Örgülü peyniri hep alıyoruz buradan. Azat'ım sen de yedin mi üzümlerini? Ha, babiş yine üzüm versin mi sana? Ablalar üzümünü bitirmiş ya bu. Anders, weil jeder spricht anders. Normale, normale.
Schwarz.
Mesela zum Beispiel Çidiki, Nave Menarin,
<laughs> Zaza.
Kurmanci.
Ja.
Kurmanci, genau so.
Aber ich kann nicht reden.
Ja, nicht das.
<laughs> Peynircimizle sohbet.
Und schwarze, ja, 200 al.
Hadi bakalım. Bakın ablaları Azat'a balon aldık. Azat balonla oynadı. Dün kızda da görmüştü, hav hav diye bağırdıydı kıza. <laughs> Ay, alles kannst du nicht haben Azat. Sadece bir tane aldık. Sen Azat hepsini istiyorsun. Babişi bekliyoruz ama parayı gelip ödesin. Bize tatlı alıyor geçen yediğimiz tatlıdan. <laughs> Yo. Heh. Şöyle son kez size bir caddeleri göstereyim.
Vallahi yani Viyana aynı Türkiye gibi kızlar. Her yer yemek, her yer eğlence. Yani insan canı hiç buralardan sıkılmıyor. Yani işini bitir, çık dışarı bir tur at gel. Aha zaten akşam oldu. Değil mi Azat? Biz de köyde ancak camdan dışarı bakalım ama tabii ki de köy yerimi de burayla değiştirmem kızlar. Orada tabii değişik yani. Değil mi Azat'ım? Hadi bakalım. Evet kızlar, böyle hemen pazardan aldıklarımı size göstereyim. Şunu o tatlıcıdan almıştık. Hani geçen tulumba tatlısı almıştım ya, halka tatlı. Bunları hemen eve bıraktık. Şimdi dışarı gideceğiz birinci Viyana'ya gezmeye. Onlar şurada da zeytin falan var, göstermiştim zaten. Patlıcan aldım. Ondan sonra erik. Burada domatesler var. O iri iri domateslerden. Şöyle elma aldık ve bol bol salatalık. O peynirlerden aldım. Orada görmüştünüz zaten. Şöyle üzüm aldık. Yeşillik, kayısı, zencefil. Bir de basmati rice. Bu çok güzel oluyor kızlar. Pazarda da daha ucuzdu. Şu koca paketi iki kaçtı. Yaklaşık 1 kilo mu acaba bu? Herhalde 1 kilo vardır. Şurada da Sara'ya çiğ köfte aldık. Çiğ köfte, he, çiğ köfte. <laughs> Bir anda beynim durdu kızlar. Neyse hadi bakalım. Sonra gezmeye gidiyoruz zaten beraber. Sizi bir gezdiririm Viyana sokaklarına. Çünkü son gün bugün. Hadi bakalım. Evet kızlar, özellikle simişi istediniz.
Orada gitmedik ama hiç.
<laughs> Biz yine dışarı çıktık.
Platza geldik.
Aynen, burası bize zengin caddesine gideceğiz değil mi Rümeysa?
Hiç vermem.
Aha benim güzel Rümeysa'm da burada.
Hesabı hiç ısmarlayayım Kapıdaki
Güzel Simişim de burada. Ve en güzel Mirzoş'um da burada. En tatlı Mirzoş'um. O ben anneanne kurban olsun senin tasbihlerine.
Sleeping.
Sleeping to you. Evet, gezelim biraz. Sonra caddeleri çekeriz değil mi? Çin makarnası yiyecekler.
Happy Noodles.
Simiş'in derdi makarna olduğu için Happy Noodle yiyecekmiş.
Bir de bubble tea alacakmış da.
<laughs> Ne alacaksın Simiş?
Şu hani bir tane içecek içinde toplar var.
Ha, toplar var, onlar tatlı.
Ama hiç güzel değil.
Ben seviyorum kız.
Yani ben sevmiyorum ama.
Ben o şeyleri seviyorum. İçinde pembeli oluyor ya. Onlar güzel.
Ben siyah almışım, hiç iyi değil.
Neyse hadi bak. Simiş makarna hastası olduğu için şu noodle'lardan yiyeceğiz. Çok taze.
Es
Ördekli gelmedik ki.
Ve çok lezzetli, evet.
Hepsi.
Ördek.
Ördekli söyledim.
Şöyle biraz göstereyim size.
Takip biz.
<laughs>
Rezerve mi? Castellatta yazıyor ya. Rezerve işte.
Evet, şöyle kahvelerimiz de geldi. Ben kahve istedim. Rümeysa Gül dondurma istemişler. Akif, bu nasıl böyle bir gıcıkın dondurma? Saçı başı dağılmış.
Benimki erimiş.
Ben de hiç, keşke ben de böyle yiyebilsem.
Spagettiyle kafayı mı yediniz lan?
Sümeyra da böyle Simiş, seninki de her zaman olduğu gibi çok lüks bir içecek almışsın.
Dondurmanın bile spagettisini yiyorsunuz.
Simiş, bu ne?
Coconut kiss tadı çok
Can da böyle naneli alkolsüz bir içecek istedi.
Alkol frei.
Alkol. <laughs> Evet, hadi bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Bir şeyler içtik. Şimdi biraz dolaşalım değil mi Azadım? Tabii beşikle çekmek biraz zor oluyor. Eşim de tabii maşallah hıp hızlı önden yürüyüp gidiyor. Rümeysa Gül nerede? Kayboldular.
Ben de anlamadım. Önden gidiyorlar. Ha.
Sümeyra şeyi arıyor. Böyle içecek alacaklar herhalde.
Daha.
Böyle şeyli. İçinde toplar var ya, onu ben de seviyorum. Bubble tea mi? Bubble tea mi? Bu caddeler aynı Taksim'e benziyor değil mi? <laughs> Ya güzel gerçekten, Viyana güzel. Aslında çok güzel daha sokakları var ama biz zaman kısıtlı olduğu için şöyle en yakın sokakları dolaşıyoruz işte. Neyse hadi bakalım, size daha çekerim.
Hayırdır?
Aa, biz şuraya da gelmiştik bir kere.
Hayırdır?
Şu tarafa da gelmiştik Can biz.
Niye koşuyorsunuz?
Aynen. Oy oy oy. Ay oy oy. Azat beşikte bile bağırıyor. Simiş, üşüdünüz değil mi? Akşam oldu, ceket almadınız. Yani.
İşte öftesi.
Evet kızlar. Biz gene buraya geldik. Buranın içine girmiştim zaten. Bir size göstermiştim bu büyük kilisenin. Değil mi? Doğum. Yani güzel bir yapısı var. Gerçekten nasıl yapmışlarsa her seferinde söylüyorum ama. Biz şöyle bir dolaşacağız. O hava da güzel. İşte dediğim gibi bu sokak biraz buralar farklı. Diğer Platz'dan. Buradan daha çok turistler falan geliyor. Yani biraz daha nasıl söyleyeyim, elit mi diyeyim diyorlar. <laughs> Yani halk değil burası fazla. Şöyle işte. Siz de gezin değil mi? Aynı siz de gezmiş gibi oluyorsunuz. Bize böyle başka vlogcular böyle ülke ülke geziyorlar. Ben de çok severim. Her seferinde izliyorum da. Böyle bize gösteriyorlar ne güzel gidemediğimiz yerleri değil mi? Bak şunları söylüyor kızlar sabahtan beri bubble tea, bubble tea.
Tamam.
Şöyle eşim de narlısından istiyor.
Ya da sen şunu da al belki yap.
Ben şeyle istiyorum. Şimdi bana şu üçünü karıştırsın. Yeşil, yani kivi, mango, bir de şu kiraz mı ne? Siz istemiyor musunuz onlardan?
Narin.
Hı.
Ben komple nar istiyorum.
Tamam.
Al.
Ver.
Acayip taze.
Yok ne yapıyor? Bakın Mozart abinin Kugel'i de burada, çikolatası. Salzburg'un simgesi. Mozart Kugel'ın. Kızlar bu çikolatalar çok meşhur Avusturya'da. Benim arkadaşım var Beyhan, o acayip seviyor. Rümeysa sen de seviyordun değil mi şu Mozart Kugel'larını?
Aynen.
Rümeysa şu an resim çekiyor. Şöyle içecek aldık işte şu toplulardan. Ama tadı çok güzel, ben de seviyorum. Azad'a da bir tane böyle ekmek aldık. Böyle yumuşak sandım mübarek. Taş mı taş. Azat dikkat et, dişlerini kırma çocuğum. Hadi bakalım, ambulans niye gelmiş yazık.
Michael Jackson'ı gördünüz mü? Yo canlanmış be.
Uy.
A, B, B, Q. <laughs> Bu konuda gurur duyuyorsun.
Wow. Nereden gelelim? Yok şuradan dolanalım, yol uzasın. Ha biz nereye gidiyoruz ya? Gidiyoruz mu bile eve?
Değil mi?
Gezme bu kadar mıydı?
Girdik ya.
Ama gezmedik daha. Şöyle biraz daha gidelim kızım. Onun için bana laf atıyorlar. <laughs> Güzel çekim yapmıyorsun diye ben daha nasıl çekim?
Kız o şeyini ayarlasana.
İşte onun yüzünden öyle dönüyor, ona böyle döndürüyor diye bana kızıyorlar Akif.
Bunlar kim kız benim kanalımı?
Bir tane biri yazmış. Çekim yapamıyorsun, seni izlemeyeceğim <laughs> artık diye. Kız ne ben ne yapayım? Bak hem beşik sürüyorum hem size çekim yapayım. Daha böyle orijinal çekim nerede gördünüz siz? Tabii ki bir şeylere bakarsam kamera eğriliyor. O da normal. Lüküs lüküs vloggerler bile böyle eğri büğrü çekiyor hep. Ben ne yapayım? Aa, şu mesela şu WMF açık olsaydı bakardık kızlar, oraların tencereleri falan çok güzel oluyor. WMF markası. Şöyle size işte biraz bu sokakları göstereyim. Şöyle. Ondan sonra da gideriz herhalde. Şöyle bir döndüreyim. Şöyle binalarını izleyin. Wow.
Ha? Ne oldu?
Ha kızlar, aha şu gördüğünüz otelde Burak Özçivit buraya gelmiş, kendine tatil yapmış. <laughs> Ne yağdı? Burak, işte Burak gelmiş, ne bileyim aman. Şeydeki Kuruluş Ertuğrul mu ne orada çıkıyor ya aha. Şuraya gelmiş kendine şu camda da poz vermiş. Şu kiliseye bakmış. <laughs> Size onu da göstereyim. Belki bu otele gelmek isterseniz. Burada Marsh House. Ha, Haas House'muş. Rümeysa adı. Aynen aynen tam.
Afiyet olsun reis.
Restore etmişler Akif. Restore. Evet kızlar bakın şu şöyle göster. Bir de bana derler ki Narin Türkçe bilmiyor. Bakın restore kelimesini nasıl bildim. Ama şu binalara bayılıyorum kızlar ya. Gerçek çok güzel. Keşke şurada bir evim olsaydı. Acaba bunlar ev olarak mı kullanılıyor yoksa şey olarak mı? Hadi gidelim. Bir de resim çekin bari. Yapılarına bakalım. İşte kızlar gördüğünüz gibi buralar elit sokaklar. Bir de elit sokakları dolaşak değil mi? Hep halk sokaklarındaydık. Allah test gene yaptık bugün dışarıda yiyip içmek için. Yoksa hiçbir şey, bak bana gülüyorlar, şunların tiplerine bak. Hele bir, hele bir bakın hele. Ben bloggercıyım. <laughs> Değil mi kız, çekeceğim de ne yapayım başka anam? Heh. Aha şunlar niye böyle üst üste çıkmışlar yazık. Yer yokmuş gibi hepsi. En tepedeki herhal şanslı mı? Şöyle bir yapı var yine. Tabi tarihi vardır kesin de. Biz bilmiyoruz kızlar. Sizin böyle şeyiniz yok mu? Tripod'unuz? Kıskandınız değil mi? Benimki bak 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 te bulutları çekiyor bak. Bak bak Akif bak bu çekime bak.
Harika ya. Harika ya, şuna bakın ya.
Wow kalite.
Çubuğa bakın ya.
Bak bak bak.
Vallahi billahi. Evet arkadaşlar.
Ha, siz de orada mısınız? <laughs>
Öyle yani burun deliklerimi gördüğünüz olabilir.
Tripoter mı tripoter mı?
Sıkıntı yok.
Çok mu büyüktü?
Bu da Can abi. Can abi.
Can artık alıştı kızlar kameralara.
Ya bırakın bu işleri ne alışacağım ya.
Ya bırak Allah'ın sana iyice konuştuk.
Aa öyle diyor, artıktan da çektiriyor ve diyor çek diyor.
Öyle işte arkadaşlar. Gerçekten güzel ortamlar var. Karımla da güzel geçti. Hele oğluşum benim
Rümeysa,
Daha demin bir şey diyorum.
balığıma. Uyuyor annem.
siz niye bizi buraya getirip kahve içmedik de öbür tarafta içtik?
Anneciğim bu senin çocuğunla biraz imkansız.
Para para.
Niye herkes bağırıyor burada? Bak ben de bağırıyorum.
Çalışmayana para yok. Can abi. <laughs> Can abi diyor Rümeysa aldı gidiyor çabuk koştur kandırıyor diyor.
<laughs> Bakın şu güzel, acayip güzel mimari yapıları var burada.
Aynen aynen. Bu işte hep eskiden kalmalar yeniliyor lan.
Şu bak. Ben karşıya geçeyim de şu binaları güzel takipçilerimle paylaşayım.
Aynı
Değil mi kızlar? Ben sizi hiçbir şeyden mahrum etmiyorum. Viyana'ya gelip de hiç gezmeyenler şöyle güzel mimari yapılarını da göstereyim size ben. Heh. Bakın.
Şöyle. Kızlar gerçekten çok güzel yapısı var. Ben zaten böyle çok eski şeyleri severim. Biliyorum siz de seviyorsunuz. O yüzden sizi böyle sokak sokak gezdiriyorum. Mutlaka yani Viyana'ya gelip de şu birinci Viyana'yı gezmeden gitmeyin derim. Çünkü kesin daha değişik sokaklar vardır da artık akşam oluyor ya. Bebekler de üşümesin. Şöyle göstereyim size, durayım da şöyle göstereyim. Değil mi? İzleyin kendinize işte, canınız sıkılıyor evde. Ne yapacaksınız? Bu tripodun aslında ayarı var. Böyle yapıyorsun, insanı sallamıyor yolda yürürken de. O zaman da işte biraz sağ sol oluyorsunuz. O yüzden düz tutuyorum elimde. Eşime bak hele bir. Alıştı ya biraz kameralara, artık bana kızmıyor. Duymasın da yine cinlenir. Bakın şurası kızlar. Bu caddede sevgililer durup böyle selfie yapıyorlar. Hadi gidelim. Bu sokakları pek bir sevdim ha. Bu Akif, ben de onu çekeyim. O da vlogger olmuş. Şöyle heykeller var. Binalar. Görüyorsunuz değil mi? Her yer tertemiz. Ve çok pahalı sokaklar yani. O ambulans geliyor. Kaçın kaçın, yol açın. Rabbim her kimse yardımcısı olsun. Bakın şöyle. Mankene bak nasıl da poz vermiş. Biliyorsun markasını. Değil mi? Oo, kız. Senin üstündeki çok tatlıymış. Ayakkabılar da pempiş pempiş. Louis Vuitton. Çantaydı değil mi şu Louis Vuitton markası? Allah'tan ki marka takıntım yok kızlar. <laughs> Akif yine fiyatları gördü, çıldırdı herhalde. Şöyle gidelim. Caddeler.
Aynen. Hadi bakalım. Evde görüşürüz artık kızlar. Çek çek bitmez. Ama şu mağazanın ismi ilgimi çekti. Zilli mağaza yazıyor üstünde kızlar. Kesin bir markadır. <laughs> Hadi kızlar gidelim eve.
Hadi.
Evet. Gezdik gezdik. <laughs> Gezdik geldik Viyana'nın elit sokaklarına. Şimdi de veda edelim burada en iyisi. Bu vlogu da burada bitirelim. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. İzlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. O güzel dilekleriniz ve güzel yorumlarınız için. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini kırmayın diyorum. Hadi bakalım, bay bay.